Benim bu haritada pompalı ve bar dışında oynadığım bir maç oldu mu acaba ya?
Yok, çok zor.
Zor, zor aynen. Belki gaza gelip Fedora falan almışımdır ama bilmiyorum yani, zor.
Bayağı zor. Kısa sürmüştür.
Gidiyor be pompalı.
E tabi sarıyor.
Sarıyor be. Mobilden abone olunmuyor mu? Arkadaşlar mobilden abonelik galiba normal abonelikten daha pahalı sanırım. Mobilde
Mobilde abonelik olmuyor uygulamada ama mobilden tarayıcıdan girerseniz abone olabiliyorsunuz.
ha. Ya şu an Kick Beta'da arkadaşlar. Yani beta olduğu için ana sayfaya girin, logo yazıyor. Logonun altında beta yazıyor. Beta'da olduğu için bazı şeyler çok düzgün.
We have taken objective Apples.
Helal olsun. Yani şu anda en sağlıklısı bilgisayardan veya tarayıcıdan girmek.
We have taken objective Charlie.
Mobil uygulamadan. Mobil uygulamadan sorunsuz bir şekilde abone olan var mı aranızda? Görmedi bu arada çocuk. Nereye geliyor? Sol geldi. Şurası gelecek. Ah be. Bir de yani biliyorum da duydum da. Vurmadı yani. Tekleyemedim, ne yapayım? Bağış nasıl oluyor? Yani şu an buranın bir bağış sistemi yok. Ben şeyi kullanıyorum. Papara yayıncı bağış sistemi var. O var.
Para olur. Ünlem bağış yazarsanız çıkıyor.
Papara kullanıyorsanız o Papara'nın bağış sistemi var. Onu kullanıyorum. Aman yarabbi. Ah ya. Akabilirdim orada ya. Birkaç kere daha deneyeyim pompalıyı. Baktım olmayacak, şeye geçerim. SMG 08'e geçerim. Papara bağışta da şey
We have taken objective Apples.
normalde Twitch için yaptılar herhalde onu. Twitch tarafından şey yaparsan, entegre yaparsan şeyden okuyabiliyorsun. Stream Elements'ten falan okuyabiliyorsun. Ben şu an burada yaptığım için şey yapamıyorum. Direkt okuyamıyorum. Mailden bakıyorum. Nerede o eski on avcı? Kanka o bozuktu ama ya. Biraz kötüyüm biraz. Çok güzel killleri kaçırıyorum.
We are losing objective Edward.
Gelmediler. Sağımda.
We have taken objective Duff.
Of. Of. Devamı geliyor. Of. Mert, program açık mı?
Açık.
Tamam, kapatma, devam ediyorum çünkü.
Tamam.
We are losing objective Edward.
Of. Mert. Editte o ıskaladığımı kesersin.
<laughs>
<laughs> Sabit duran adamı vuramadım 30 santimle.
Oraya bir kat.
Nasıldı chat? ASMR değil mi böyle? Rahatlatıcı böyle. Arkası dönülene mele atılırdı. Ben sevmiyorum bro. Beni kaç kere mele atarken gördünüz yayında veya YouTube videosunda? Gereksiz animasyon. Vur geç. Daha hızlı. Mecbur kalırsam artık hani adamla sıkıştık. Tabancalara geçtik. Gene vuramadık. Mecbur kalırsam artık şey yaparım. Meleğe giderim ben. Ki mele fight'a girdiğim zaman %99 ben kaybediyorum. Kaç kişi var acaba solda? Mert, program hala açık değil mi?
Hala açık abi.
Kapatma Mert. Of, önüm çok kalabalık. Kim o vuran? Allah razı olsun kim vurduysa. Adam öldü, bu arada bıraktı o. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama kabullendi yani, bıraktı.
A sentry kit is available near your location.
Sıkmadı bir ara. Belki şarjörü bitmiştir de. Saldı yani çocuk kendini ve ben vuramadım ben çocuğu. Nerede mevzu? Lan ne oluyor? Kanka spam mıydı o? O çocuk spam falan mıydı yani, ya da şey mi?
We are losing objective Butter.
Bizim takımdan karşı takıma mı geçti bir anda? Ulan bombayı yemeyeyim dedim. İçeri girdim, yedim gene de ya. Milo AK-5C kaç RPM olacak? Videoda gösteriyorumdur herhalde ya. Videoya baksana. Ben de hatırlayamadım.
Yok, göstermiyor sanırım.
650 650-700 civarı galiba ya. O seviyede bir şeydi herhalde. Öyle aşırı hızlı değil, aşırı yavaş değil yani. 650-700 bandında bir şeydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Takımları karmıyor mu acaba ya? Sanırım karmıyor.
We are losing objective Duff.
Biz bilmiyorum yani. Son 3 maçtır biraz fazla üstün geliyor. 600 650 falan. İşte o gereksiz animasyon için mele atılır. Yani D'ye gitmeyeceğim bu arada bilerek alsınlar diye. Çünkü Bezreyp'e döndü.
We have lost objective Duff.
Bunlar nereden geliyor buraya? Aldılar mı Delta'yı?
Tamam, aldılar. Burada takılıp buradan geçenleri vururum. O zaman AK-24'ten ne farkı kalıyor?
Halfway there, we have the upper hand.
Yani bir silahın RPM'i oyundaki mevcut bir silahla aynı diye farkı olmayacak değil. Ben AK-5'i, AK-5C'yi kullanırken yani accuracy, hani isabet oranı olarak çok güzel hissettirdi. Ya şöyle söyleyeyim sana. Silah, iki tane silah düşün oyunda, tamam mı? İkisinin de RPM aynı olsun, damage'i aynı olsun. Yani kağıt üzerinde baktığın zaman aynı olsun.
We control all objectives.
Hissiyatları farklı oluyor. Anlatabildim mi? Shotgun oynarken orta mesafede kendini tutup adama sıkmamak gerçek askerlerin olayı.
We are losing objective Charlie.
Tabii canım. Vuramayacağın mesafedeyse basmayacaksın abi o tetiğe. Ben yapıyorum fark ettiysen. Arkaladığım zaman özellikle. Hızlı bir şekilde pozisyonu değerlendirmen lazım. Mesela diyelim ki 3 kişiyi yakaladın. Üçünün arkası dönük. Yani eğer vaktin varsa sana dönmeye yakın olanı vurman lazım. Yani bir adam mesela üçünün arkası dönük ama bir tanesi 90 derece bakıyor sana. Sana daha çabuk döner. Anlatabildim mi? Önce onu vuracaksın. Ya da döndü biri sana, ilk onu vuracaksın. Diğerlerinin dönmesi uzun sürecek çünkü. Neredeyiz lan biz? Bu niye patlamadı? Heh. Evet. Yeni sezon 19 arkadaşlar. 19'unda gelecek. 18'inde yayınımız var. Burada. 18'inde akşam 10'da 22.00'da 2 saatlik özel bir yayın olacak. Yani sezon gelmeden önce Mert'le ben ve diğer yayıncılar, Battlefield'çılar globalde olsun şey yapacaklar.
Bize ön gösterim.
Ön gösterim gibi bir şey. Ha Faraday, sorunun cevabına gelecek olursak kafi abi. Yani pasif olarak yayın açtığım için saat başına para kazanıyorum. Gayet güzel. Reklam izlemek zorunda değilsiniz. Yani reklam üzerinden kasmıyorum parayı. Win-win. Yani yayıncı için de win, izleyici için de rahatlık. Gayet güzel.
Lan önüne niye kaldı?
Buradan tekledi bak. Garip bir silah ya.
We control all objectives.
Nerede çocuk? C'de şey yapan. Sıkmadı da.
Şey şurada oluyor bazen. Şurada ileride oluyorlar. 41'e 8. Ben sürekli 41'e 5, 41'e 7 falan mı oynuyorum ya bugün? Alçıtepe'yi oynadık arkadaşlar. Yani niye bir de Alçıtepe? Nivel oynayalım. Nivel'e verin. Nivel. Nivel'e verin ya. Alçıtepe'yi oynadık ya.
Şunu basmak istiyorum.
Hadi.
İnsanlar o kadar aptal ki ya. Çok, çok aptallar ya. Çok kötüler değil mi?
Yani
Yani Allah kahretsin hepsini ya, o herif ya.
söyleyecek lafım yok.
Sorma ya.
GG.